Merhaba arkadaşlar, Spor Toto 9. hafta tahminleri, Spor Toto analizleri ve Spor Toto yorumları Süper Toto programı videomuza hoş geldiniz. Adana Demirspor evinde Trabzonspor'u konuk ediyor. Her iki takım form durumuna bakacak olursak, Adana Demirspor oynadığı en son karşılaşmada Alanyaspor'u 4-0, Beşiktaş'ı 4-2 yenmiş, Kasımpaşa deplasmanda 2-1 mağlup olmuş, Pendikspor'u evinde 3-0 yenip Hatayspor'la 3-3 berabere kalmıştı. Trabzonspor form durumuna baktığımızda Pendikspor'u 2-1 yenmiş, Hatayspor'u 3-2 kaybetmişti. Beşiktaş'ı 3-0, Kasımpaşa'yı 5-1 yenmiş, Rizespor'u ise 3-2 mağlup olmuştu. Adana Demirspor'la Trabzonspor arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim 1-2 çifte şans. Alanyaspor evinde Fatih Karagümrük'ü konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Alanyaspor oynadığı en son karşılaşmada Adana Demirspor'u 4-0, Fenerbahçe'ye 1-0 mağlup olmuştu. Kasımpaşa ile 3-3, Pendikspor'la 1-1, Hatayspor'la ise golsüz 0-0 berabere kalmıştı. Karagümrük form durumuna baktığımızda Kasımpaşa'ya 3-2 yenilmiş, Pendikspor'la 1-1, Hatayspor'la 0-0 berabere kalmış, Rizespor'a 1-0 mağlup olup Ankaragücü'yle 1-1 berabere kalmıştı Karagümrük. Alanyaspor'la Karagümrük arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim 1-2 çifte şans. Pendikspor evinde Sivasspor'u konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Pendikspor oynadığı en son karşılaşmada Trabzonspor'a 2-1 mağlup olmuş. Karagümrük'le 1-1 berabere kalmıştı. Adana Demirspor'a 3-0 kaybedip Alanyaspor'la ve Kasımpaşa'yla 1-1'lik beraberlikler almıştı. Sivasspor form durumuna baktığımızda Hatayspor'la 0-0, Rizespor'la 1-1 berabere kalmış. Ankaragücü'ne 3-1, Beşiktaş'a 2-0 mağlup olup Çorumspor'u 2-1 yenmeyi başarmıştı. Pendikspor'la Sivasspor arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim 0-2 çifte şans. Ankaragücü evinde Kayserispor'u konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Ankaragücü oynadığı en son karşılaşmada 2-1'lik skorla Galatasaray'a mağlup olmuştu. Konyaspor'la 1-1 berabere kalmış. Sivasspor'u 3-1 yenmiş. Fenerbahçe'ye 1-0 mağlup olup Karagümrük'le 1-1 berabere kalmıştı. Kayserispor'un form durumuna baktığımızda Beşiktaş'a 2-1 mağlup olup Gaziantep 2-0 yenmişti. Antalyaspor'la 1-1, İstanbulspor'la 1-1 berabere kalıp Samsunspor'u 2-1 mağlup etmişti Kayserispor. Ankaragücü ile Kayserispor arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim 1-2 çifte şans. Başakşehir evinde Gaziantep'i konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Başakşehir oynadığı en son karşılaşmada Fenerbahçe'ye 4-0, Galatasaray 2-1 mağlup olmuştu. İstanbulspor 2-0 yenmiş, Konyaspor'a 1-0, İstanbulspor'a 1-0 mağlup olmuştu. Gaziantep'in form durumuna baktığımızda Samsunspor'u 2-1, İstanbulspor'u 2-0 yenmişti. Kayserispor'u 2-0, Galatasaray 3-0, Konyaspor'u ise 2-0'lık skorlarla mağlup olmuştu Gaziantep. Başakşehir ile Gaziantep arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim 1-2 çifte şans.
Antalyaspor evinde Galatasaray'ı konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Antalyaspor oynadığı en son karşılaşmada 2-1 skorla İstanbulspor'u, Samsunspor ise 2-0'lık skorlarla mağlup etmişti. Fenerbahçe 3-2 mağlup olmuş, 1-1'lik skorlarla Kayserispor'la ve Sivasspor'la berabere kalmıştı Antalyaspor. Galatasaray form durumuna baktığımızda Ankaragücü'nü 2-1, İstanbulspor'u 1-0, Başakşehir'i 2-1, Samsunspor'u 4-2 yenmiş, Kopenhag'la ise 2-2 berabere kalmıştı. Antalyaspor'la Galatasaray arasında oynayacak olan karşılaşma ilgili tahminim maç sonu 2. Rizespor evinde Samsunspor'u konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Rizespor oynadığı en son karşılaşmada 5-0'lık skorla Fenerbahçe'ye mağlup olup Sivasspor'la 1-1 berabere kalmıştı. Konyaspor'u 2-1, Karagümrük'ü 1-0, Trabzonspor'u ise 3-2 mağlup etmişti. Samsunspor'un form durumuna baktığımızda Gaziantep'e 2-1, Antalyaspor'u 2-0, Galatasaray'a 4-2 mağlup olmuş. Giresunspor'u 6-1 yenip Kayserispor'u ise 2-1 kaybetmişti Samsunspor. Rizespor'la Samsunspor arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu 1. Beşiktaş evinde İstanbulspor'u konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Beşiktaş oynadığı en son karşılaşmada Konyaspor'u 2-0 yenmiş, Adana Demirspor'u 4-2 kaybetmişti. Kayserispor'u 2-1 yenip Kulüp Brugge'de 1-1 beraber kalmış. Trabzonspor'u ise 3-0 kaybetmişti. İstanbulspor'un form durumuna baktığımızda Antalyaspor'u 2-1, Galatasaray'a 1-0, Gaziantep'e 2-0, Başakşehir 2-0 mağlup olmuş. Başakşehir ise deplasmanda 1-0 mağlup etmişti İstanbulspor. Beşiktaş'ta İstanbulspor arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu 1. Hatayspor evinde Konyaspor'u ağırlıyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Hatayspor oynadığı en son karşılaşmada Sivasspor'la golsüz berabere kalmış. Trabzonspor 3-2 yenmişti. Karagümrük'le 0-0 berabere kalıp Sakaryaspor'u 2-0 yenip Adana Demirspor'la ise 3-3 berabere kalmıştı Hatayspor. Konyaspor'un form durumuna baktığımızda Beşiktaş'a 2-0 mağlup olmuş. Ankaragücü'ne 1-1 berabere kalmıştı. Rizespor'a 2-1 mağlup olup Gençler Birliği'ni 2-0, Başakşehir'i ise 1-0 mağlup etmişti Konyaspor. Hatayspor'la Konyaspor arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu 1. Kasımpaşa evinde Fenerbahçe'yi konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Kasımpaşa oynadığı en son karşılaşmada Karagümrük'ü 3-2, Adana Demirspor'u 2-1 yenmiş. Alanyaspor'la 3-3 berabere kalıp Trabzonspor'a 5-1 mağlup olup Kasımpaşa Pendikspor karşılaşması ise 1-1'lik beraberlikle sonuçlanmıştı. Fenerbahçe'nin form durumuna baktığımızda Rizespor'u 5-0, Başakşehir'i 4-0, Alanyaspor'u 1-0, Nordsjælland'i 3-1, Antalyaspor'u ise 3-2'lik skorlarla mağlup etmişti Fenerbahçe. Kasımpaşa ile Fenerbahçe arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu 2.
Borussia Dortmund evinde Union Berlin'i konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Dortmund oynadığı en son karşılaşmada Hoffenheim'i 3-1, Wolfsburg'u 1-0 yenmişti. Paris Saint-Germain'e deplasmanda 2-0 mağlup olmuş. Freiburg'u 4-2 yenip Heidenheim'la 2-2 berabere kalmıştı. Union Berlin form durumuna baktığımızda Heidenheim'e 1-0, Hoffenheim'la 2-0, Real Madrid'e 1-0, Wolfsburg'a 2-1, Leipzig'e ise 3-0'lık skorlarla mağlup olmuştu Union Berlin. Dortmund'la Union Berlin arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim maç sonu 1. Brighton evinde Liverpool'u konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Brighton oynadığı en son karşılaşmada Aston Villa'ya 6-1, Chelsea'ye 1-0 mağlup olmuştu. Bournemouth'u evinde 3-1 yenmiş. Evinde AEK'ya 3-2 mağlup olup deplasmanda Manchester United'ı 3-1 mağlup etmişti Brighton. Liverpool'un form durumuna baktığımızda deplasmanda Tottenham'a 2-1 mağlup olmuş. Leicester'ı ve West Ham'ı 3-1'lik skorlarla, aynı şekilde Wolves'i ve Lask'ı da 3-1'lik skorlarla mağlup etmişti Liverpool. Brighton'la Liverpool arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim 1-2 çifte şans. Arsenal evinde Manchester City'yi konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Arsenal Bournemouth'u 4-0, Brentford'u 1-0 yenmişti. Tottenham'la 2-2 berabere kalıp PSV'yi 4-0, Everton'ı ise 1-0 mağlup etmişti. City'nin form durumuna baktığımızda Wolves'e 2-1, Newcastle'a 1-0 kaybetmişti. Nottingham'a 2-0, Crvena Zvezda'ya 3-1, West Ham'ı ise 3-1'lik skorlarla mağlup etmişti Manchester City. Arsenal'la Manchester City arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim 1-2 çifte şans. Atletico Madrid evinde Real Madrid'i konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Atletico Madrid oynadığı en son karşılaşmada Osasuna'yı 2-0, Real Madrid'i 3-1 yenmişti. Lazio ile 1-1 berabere kalmış. Valencia'ya 3-0 mağlup olup Rayo Vallecano'yu 7-0 mağlup etmişti. Real Sociedad'ın form durumuna baktığımızda Atletik Bilbao'yu 3-0, Valencia'yı 1-0, Getafe'yi 4-3'lük skorlarla yenmiş. Inter'le 1-1 berabere kalıp Real Madrid'e 2-1 kaybetmişti. Atletico Madrid'le Real Sociedad arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim 1-0 çifte şans. Lazio evinde Atalanta'yı konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Lazio oynadığı en son karşılaşmada Milan'a 2-0 mağlup olup Torino'yu 2-0 yenmişti. Monza ile ve Atletico Madrid'de 1-1'lik skorlarla berabere kalıp Juventus'u 3-1 kaybetmişti. Atalanta'nın form durumuna baktığımızda Juventus'ta golsüz berabere kalmış. Verona'yı 1-0, Cagliari'yi 2-0, Rakov'u 2-0 yenip Fiorentina'ya 3-2 mağlup olmuştu. Lazio ile Atalanta arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim 0-2 çifte şans.
%80 üstü başarı oranı yakaladığım katıl grubumuza beklerim.
Haftanın kazandıran iddaa programı ve iddaa bülteni, günlük taktikleri, Soccer X yayınlarımızda görüşmek üzere.
futbol ve bahis iddaa, sağlam
Hoşça